Ekmeğim için, namusum için ben buradayım. Evet, bu kadar.
İşçi, işten çıkarılan bir işçi acısını paylaşsınlar. Yok, şimdi değil. Daha zamanımız var.
Sayın Başbakanım, size sesleniyoruz.
İhale kabusumuz bitsin, şiddet görmek istemiyoruz. İşçi ve emekçi ulusun en değerli üretkenidir. Dini, dili, rengi, ırkı, mezhebi, kökeni, siyasi bakışı, kimliği ve görüşü tartışılamaz. Ne ürettiğine ve ne kazandığına bakılır. Alın terinin karşılığını alıyor mu, almıyor mu ona bakılır. Dün saat on beş otuzda bir bilgi işlem personeli arkadaşımız darp edildi. Aynı gün içinde akşam saatlerinde ayrı bir bilgi işlem personeli arkadaşımız darp edildi. İşini severek yapan, topluma hizmet, ülke ekonomisine kazanç sağlayan insanlara toplumun vefası bu mu olmalı diye soruyoruz. Hastalarınızı evinizde iyileştirebiliyorsanız hastaneye getirmeyin. Hastaneye getiriyorsanız orada size canla, başla hizmet veren temizlik personelinden doktora, herkese yardımcı olmalısınız. Bizler sahipsiz hastayı sırtında bile taşıma anlayışına sahibiz. Hem hakkınız, hastanızı iyileştirmek hem personel darp etmek mantıklı bir olgu değildir. Şiddet çözüm değil, çözümsüzlüktür. Şiddet kimsenin hakkı değil, kimseye kazanç sağlamaz. O kardeşlerimize yapılan haksızlık ve şiddet, şiddetten dolayı toplum adına ben özür diliyorum. Sadece sağlık alanda değil, her alanda nefretle kınıyoruz şiddeti.
Sağlıkçıya uzanan
ve birilerine gitmek hoşumuza gitmiyor. Kurum amirlerimiz de bu süreçlerde bizi korumak adına girmedik şekil bırakmıyorlar. Kadrolaştırma, kamu şirket personelinin iş hayatını düzenlemek adına çözüm noktasıdır.
Çalışma barışı bozuluyor. Toplumsal psikoloji olumsuz etkileniyor. İşçi ve emekçinin ekonomik döngüsü az olduğu için esnaflar kepenk kapatıyor. Büyük hedefleriniz varsa, sanayinin tıkır tıkır işlediği bir ülke hayal ediyorsanız, işçi ve emekçiye yatırım yapmalısınız. Aksi halde saban ile tarla sürdüğünüz günleri ararsınız. Yıllarca kurumlara emek veren insanları kapı önüne koyarsanız hırsız, katil ve soyguncu üretirsiniz. Yuvası dağılmış havada kalır. Bürokrasi ve siyasal zeminde işçisine yol açmayan bir anlayış dışlanmış ve ötelenmiş emekçilerin tepkisini alır. İş hayatında süreklilik vatandaşlık hakkımızdır. Taşeron işçiye kadro yok diyen ekonomist önümüzdeki seçimlerde demir yollarında makinist bile olamaz. Bizler işçi ve emekçiler olarak ülkemizin geliş, zenginleştiğini maaşlarımızdan ve özlük haklarımızdan anlamak istiyoruz. Türkiye taşeron işçilerin haklarını aldığı gün daha da büyüyecek, alamadığımız takdirde o hayalle yaşayanlar üzülecek. Ülkemizin huzur, barış ve kardeşlik atmosferi hayatımızdan daha önemlidir. İşten atılma korkusunu aşmış, işçisinin ve emekçisinin haklarını alabildiği büyük Türkiye için biz de varız. İşini severek yapan bir işçinin dahi işten çıkarılmaması için onurlu duruşlar sergileyen başta Sayın Valimiz ve kurum amirlerimiz olmak üzere emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Yeni firma sahibinin olumlu yaklaşımları da bizi sevindirdi. Çünkü yüz kırk yedi kişi işten çıkarılacakken sayının şu an itibariyle otuzun altına düşmesi güzel bir gelişme. Ama hedefimiz hiçbir işçinin dışarıda kalmamasıdır.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız.
Kamu şirket personelinin hakkını her platformda gerek hukuki, gerek siyasal ve gerekse bürokratik zeminde ararız, engel de tanımayız. Türkiye taşeron işçisi uyuma, ayağa kalk, işini iyi yap, hakkını edebinle ara, hakkını tanımayanı sen de tanıma. Örgütlen, bilinçlen, bir yevmiyen de davana harca, harca ki çocuklarına bırakacak servetin onları okutacak akçen olsun. Yaşasın kitlesel mücadelemiz. Sayın Başbakanımızın Şanlıurfa'ya heybesi dolu gelmesini arz ediyor. Bütün renkleri saygıyla selamlıyorum.
Bu mücadele devam edecek. Bir arkadaşımız dahi
Hakkımız, söke söke alırız. Kadro, hakkımız, söke söke alırız. Kadro, hakkımız.